Evde kal Acıpayam, evde kal Türkiye. Sevgili öğrencilerim, ben Kadir Can, Denizli Acıpayam Cumhuriyet İlkokulu üç A sınıfı öğretmeniyim. Biliyorsunuz dünyadaki çıkan, Çin'de çıkan virüsten dolayı tüm dünyadaki insanlar evlerine hapsoldu. Geçici bir süre inşallah. Ve okullar tatil oldu. Tabii ki bizim Türkiye'de de sizin sağlığınız için okullar tatil oldu. Ne olur dışarı çıkmayalım ve sağlığımızı kaybetmeyelim. Derslerimizi biz evden de yaparız sevgili öğrencilerim. Tabii ki sizleri çok özledik. Sizleri çok özlüyoruz ama ne yapalım? Geçici sürede olsa evlerimizde kalmak zorundayız sevgili öğrencilerim. Biz derslerimizi uzaktan eğitimle devam edeceğiz. Biliyorsunuz sevgili öğrencilerim, üçüncü sınıfların her gün E B A'da on bir ile on iki arası ders işleniyor. Onu mümkün olduğu kadar takip edelim, onu kaçırmayalım sevgili öğrencilerim. Biz de sizle bugün matematik dersinden tartma konusunu işleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Haydi derslerimize başlayalım. Sevgili öğrencilerim, sizler annelerinizle, babalarınızla pazara, markete gittiniz mi? Öğretmenim tabii ki gittik diyorsunuz. Gitmeyen öğ- öğrenci olur mu pazara, değil mi? Evet. Gittiğiniz zaman sevgili öğrencilerim, pazardan almış olduğunuz sebze ve meyveleri pazarcı, satıcı ne ile ölçtü? Hatırlıyor musunuz? Evet, evet. Parmak kaldırdığınızı görüyorum. Teraziyle ölçtü diyorsunuz, değil mi? Evet sevgili öğrencilerim. Terazilere hiç baktınız mı? Teraziler iki türlüydü değil mi sevgili öğrencilerim? Bir, eşit kollu terazi, ikincisi ise dijital terazi. Eşit kollu terazide ağırlıkları bir tarafa koyuyorsun. Ne alıyorsan manavdan kavun, karpuz, domates, biber, kefenin diğer tarafına koyuyoruz. Şu iki tane görmüş olduğunuz şey var ya, şeyler, semboller var ya, bunlara dil diyoruz. Bunların arkadaşlar eşit olması lazım. Buna çok dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve bunlara dikkat ediyoruz ve bu kavun arkadaşlar iki kilogram eşit kollu teraziyle. E, dijital terazide nasıl olur öğretmenim diyorsun. Tabii ki haklı olarak. Dijital terazide şu görmüş olduğunuz terazinin üzerine bak bir elma, bir portakal, bir de muz koymuşlar. Ne yazıyor? üç yüz elli G yazıyor. Bu gram demek sevgili öğrencilerim. Bu üç yüz elli gram gelmiş. Ve sevgili öğrencilerim, sizin bilmediğiniz bir e, tartı aleti daha var. Bunu biz biliyoruz sevgili öğrencilerim ve bizden önceki annelerimiz, babalarımız kullandı. Bunun ismine kantar diyoruz. Bugünlerde pek kullanılmıyor sevgili öğrencilerim. Bu kantarda da elma, portakal, ondan sonra şeker, tuz ne alacaksak bunu sevgili öğrencilerim şu kancaya geçiriyoruz ve o ağırlığı ölçüyoruz. Şurada göstergesi var, görüyorsunuz. Bu aşağı doğru sıfır, bir, iki, üç diye kilogramlar var. Aşağı doğru indiği zaman bu göstergenin karşısında hangi rakam yazıyorsa diyelim ki iki kilogram, üç kilogram diye tartıyoruz sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, ağırlık ölçü birimi kilogramdır. bir kilogram bin gramdır. Kilogram kısaca K G sembolü, gram ise G sembolüyle gösterilir. Tüm dünya bu bir kilogramı kabul etmiştir sevgili öğrencilerim. Şu bir kilogram kabul etmiştir. Bunu ona bölmüşler ve yüz gram demişler. İşte ikiye bölmüşler, yarım kilogram veya beş yüz gram demişlerdir sevgili öğrencilerim. Burada önemli olan çok önemli bilgi var sevgili öğrencilerim. bir kilogram bin grama eşittir. Bu çok önemli. Devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Burada dersimize devam ediyoruz. Şurada bir kilogram var, görüyorsunuz. Bu bir kilogram içinde iki tane sevgili öğrencilerim yarım kilogram, yani beşer yüz gram var. beş yüz, beş yüz gram daha bin gram yapıyor. O da bir kilogram yapıyor. bir kilogramın içinde sevgili öğrencim dört tane iki yüz elli gram var. İşte iki yüz elli gram, beş yüz gram, yedi yüz elli gram ve bin gram gibi. Sevgili öğrencilerim, şu bir kiloyu terazinin bir kefese koyduğum zaman eşit olmasının karşısına iki tane ne koymam lazım? Yarım kilogram koymam lazım. Veya bir kilogramı e, bu kefeye koyduğum zaman karşısına ne yapmam lazım? dört tane iki yüz elli gram koyarsam bu e, kefeler eşit olur. Bu terazinin kefeleri eşit olur sevgili öğrencilerim. Sevgili öğrencilerim, bu ölçü birimlerini birbirine çevirmeyi öğreneceğiz şimdi de. bir kilogram ne kadardı? bin gramdı. bin gram içinde beş yüz gram, beş yüz gram, beş yüz gram, iki tane beş yüz gram var. beş yüz, beş yüz daha kaç yapıyor sevgili öğrencilerim? bin mi dediniz? Aferin size. bin gram yapıyor sevgili öğrencilerim. bin gram. bin gram kaç kilogram yapıyor? Bak bak arkadaşın bildi. bir kilogram mı dedin? Evet sevgili öğrencim. bir kilogram yapıyor. Aferin, seni kutluyorum. bir kilogram içinde kaç tane iki yüz elli gram var? bir kilogram kaç gramdı?
Ne dedin? bin gram mı dedin? Aferin yavrum sana. Harika dinliyorsun beni. bin gram. Hadi sayalım. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin gram. Evet. bir kilogramın içinde dört tane iki yüz elli gram varmış. bir kilogram içinde kaç tane yüz gram vardır? bir kilogram kaç gramdı sevgili öğrencilerim? Ne kadardı? bin gram mı? Evet, bin gramdı. O zaman yüzer yüzer bine kadar sayalım. Kaç tane yüz gram olduğunu öğreniriz değil mi? Aferin. Hadi sayalım. yüz gram, iki yüz gram, üç yüz gram, dört yüz gram, beş yüz gram, altı yüz gram, yedi yüz gram, sekiz yüz gram, dokuz yüz gram, bin gram. O da bir kilo. Kaç taneymiş? on tane yüz gram varmış. Evet sevgili öğrenci, şimdi de yüz gram içinde kaç tane elli gram vardır? Evet evet, şuradan bir ses geliyor ve parmak kaldırıyor. iki, iki diyor, parmağına gösteriyor. Evet arkadaşlar, iki tane elli gram vardır. elli gram, elli gram daha kaç yapar? yüz mü yapar dediniz? Evet, aferin size, yüz gram yapar. yüz gram içinde burada görüyorsunuz sevgili öğrencim elli gram. yirmi gram da daha kaç yapar? elli, altmış, yetmiş. yirmi gram da yetmiş, seksen, doksan, on gram da yüz. Bu şekilde de arkadaşlar yüz gram içinde bir tane elli gram, iki tane yirmi gram, bir tane de on gram olabiliyormuş. Şimdi yüz gram içinde bir tane elli gram, iki tane yirmi gram sayalım arkadaşlar. elli, altmış, yetmiş, bir tane on gram seksen, bir tane daha on gram doksan, bir tane beş gram doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. beş tane de bir gram varmış. Sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hep beraber şunu, alttaki yazımızı dikkat edelim. Hep beraber okuyalım. Sevgili öğrencilerim, evde kalın, sağlıklı kalın. Sizi çok seviyoruz. Başka bir derste görüşmek üzere.